Tek hamur üç farklı kurabiye tarifiyle Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. üç kurabiyemiz de çok lezzetli, uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Buyurun malzemeler. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı pudra şekeri, bir yumurta, iki yüz elli gram tereyağı, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, altı altı buçuk çay bardağı kadar una ihtiyacımız var. Yumuşak tereyağımızı ve pudra şekerimizi kasemize alıp mikserimizde iyice yedirerek başlıyoruz. Daha sonra sıvı yağ, yumurta ve vanilyamızı ilave edip krema kıvamına gelinceye dek karıştırmaya devam ediyoruz. Olması gereken kıvam budur. Şimdi unumuzu, kabartma tozumuzu ve nişastamızı ekleyip yoğurmaya başlayabiliriz. Hamurumuz çok çabuk toplanıyor, oldukça kolay yoğruluyor. Toplanmış hamurumuzu üç parçaya ayırıyoruz. Ve ayırmış olduğumuz bir hamurumuza yarım çay bardağı iri öğütülmüş, bir çay bardağı ince öğütülmüş fındık ilave ediyoruz. Ceviz de kullanabilirsiniz. Diğer hamurumuza yarım çay bardağı kavrulmuş susam, bir tatlı kaşığı tahin ilave edip yoğuruyoruz. Ve diğer hamurumuza iki yüz gram damla çikolata ilave ederek aynı şekilde yoğurup kenara alıyoruz. Bu şekilde üç farklı lezzetli hamur elde ettik. Şekil verme aşamasında evimde böyle bir aparat vardı. Sizlerin isteği üzerine farklı aparatlarda kullanıyorum. Ama elinizle de arzu ettiğiniz deseni verebilirsiniz. Fındıklı kurabiyemiz. Çikolatalı kurabiyelerimi ceviz büyüklüğünde bezeler alıp tepsime diziyorum ve bir oklava yardımıyla ortasına çukurlar açıyorum. Tahinli kurabiyemizden yine biraz hamurumuzdan alıp silindir yapıp tepsimize diziyoruz. Ve bir çatal yardımıyla tam ortasına desen veriyoruz. Şu anda tüm kurabiyelerimiz fırına gitmek için hazırlar. Önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırında on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Ben yaklaşık on sekiz dakika pişirdim. Biraz dombili oldukları için içi de pişsin diye fındıklı kurabiyelerimize hemen sıcakken pudra şekeri serpiyorum. Çok güzel oldular. Ve diğer tepsimiz de pişti. Tahinli ve çikolatalı kurabiyelerimiz. Görünümleri çok güzel. Çikolatalı kurabiyelerimizin oyuklarına benmari usulü erittiğim çikolata doldurup biraz fındık serpiştirdim. Ve üç farklı lezzetli kurabiyelerin servisi hazırdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.